Sniper oynayayım ya.
Bu map'te çok işini görmeyebilir.
Amına bile korum, amına bile korum ben.
Teleskop.
Ve ayarlayıp ona göre sıkman gerek. Uhuhu, ona göre... Uhuhu, yat oğlum aşağı, süperim ya. Uhuhu, smoke içi. Sen de yat aşağı. Sniper oynayacakmış yavşak, oynatmam. Çok manyak killer alıyorum ya. Hulusi Akar görse beni T S K'ya sniper diye alır, bak sana öyle diyeyim. Abi Hulusi Akar arıyor, bir dakika. Sen ne oynuyorsun abi? Hangi klas?
Valla benim değişiyor.
Ben belki sniper oynayayım ya.
Assault oynuyorum bu map'te. Bu map'te çok işini görmeyebilir.
Dur alışamadım oyuna, bir dakika. Baya birkaç gündür girmiyorum. Huhuhu, yat oğlum aşağı. Ah be. seksen vurdum. Yat oğlum aşağı. iki.
Iıı.
Gördüm sniper'ı. Şuradan bir yerden vurdu beni.
Şuraya bak, kırk altı level, otuz level.
Onu benim de yapmam lazım ya. Onu herkes yaptı. Woohoo, yat oğlum aşağı. Süperim ya. seksen vurdum, bu da yattı aşağı. Sniper'da şey var abi. Bu mesafe ayarlayıp ona göre sıkman gerek. Woohoo, ona göre sıkman gerekiyor ya.
Aynen.
Onu ateş tuşuna ayarlıyorsun. Sen ateş ederken otomatik ayarlıyor onu. Çok iyi bir olay.
Açtım onu.
Ben onu ateş etmeye ayağa aldım. Ateş ederken direkt mesafeyi ayarlıyor. Direkt sıkıyor.
Vallahi mı?
Aa, C S'deki gibi A W P oluyor o zaman. Sadece kafaya sıkman lazım, yoksa tek yemiyor. Adamsın, o kafanı çıkarsana bir daha. <laughs> Ama artık çıkartamaz, kafası koptu.
Bir dakika, şimdi o ayarı bir bulayım ben. Options.
Ben şu an söyleyemem de oyundan sonra söyleyebilirim abi.
Kontrollerde mi o ayar yok?
Şu an bilmiyorum. Kontrollerde bir yerde olması lazım da.
Movement zoom. Steady scope, steady scope.
Abi çok iyi vuruyorum. Hulusi Akar görse beni T S K'ya sniper diye alır, bak sana öyle diyeyim. Biri öldü. Ah be.
Hı.
Dem Partili Gülistan Koçyiğit gencecik cenazeler demek isterken yanlışlıkla ağzımdan ceset kelimesi çıktı. <laughs>
Oyun hamuru gibiler valla.
Sarı torbasındaki boklar amına koyayım. Peki abi Diyarbakır'da Öcalan'a özgürlük yürüyüşüne ne diyorsun?
Oy, H S attı.
Öcalan'a mı?
Diyarbakır'da?
Öcalan'a özgürlük yürüyüşü.
İstanbul'da bile yapıyorlar be. Ülke ülke olmaktan çıktı, Muz Cumhuriyeti'ndeyiz.
Peki Ben üzülüyorum bu arada ya.
Sana ne oğlum, sen kaçıp kurtarmışsın kendini.
Olsun abi, ben Türk'üm sonuçta. Hala bir umudum var. Bir gün ülke düzelir de geri gelirim diye.
Oynuyor.
Adamlar full kastı çünkü tek de atıyor sniperları.
Hmm.
Ben o kadar kasamadım. Baksana nereden vuruyor beni.
Sen ne ara dokuz kile çıktın lan?
Çok manyak killer alıyorum ya. Sniper'la.
Adam bana kurtarmıyor.
Bir de iyi bir on x falan Yat oğlum aşağı. Ah be. seksen ne? Çünkü daha zevkli.
<chuckles> Öldürdükçe zevk alıyorsun değil mi?
Harbiden ya çok kötü bir şey ama bilmiyorum. Ah şunu havada vursam klipti ya bu.
Üf. Tek atıyor bak adam.
Kaldırdı seni. seksen vurdum.
Tam o önün adam dolu. Sniper'la da öldür. Çatışıyor mu?
Abi vuramıyorum, nazar değdirdin bana. Of ağzına sıçtım. Sen de yat aşağı, seksen vurdum ya. Oyunun vuruş hissi çok güzel ya. Çok hoşuma gidiyor.
He?
Vuruş hissi çok hoşuma gidiyor oyunun.
Ya mermilerin düşmesi falan müthiş efsane bir şey. Benim ev arkadaşım sardırmıştı bunlar. Üniversitedeyken o oynuyordu.
Üçü mü?
O zamanlar daha Battlefield üç vardı.
Yani onu ben de oynadım ya. Bayağıdır kötü yapıyordu da bu sene harbi yaptılar yine. Zaten Battlefield üçü yapan adam geri gelmiş. Ekibin başında o varmış. O yüzden iyiymiş diyorlar. Adam akülü arabayla geldi. Gördüm arabayı.
Şu tuşu bulmam lazım bir an önce. Bak tek attı.
Yettim abi. Ben de öldüm.
Sen misin?
<laughs> Ben de öldüm.
Öleceksin şimdi.
<laughs> Kaldırdı.
Neredesin? Tamam.
Dede dede olduk ya.
Oğlum yirmi dört kill ne lan? Ben sana yaklaşmaya çalışıyorum. Sen uçuyorsun.
Oha ben yirmi dört vurmuşum, farkında değilim. Uhu, yat oğlum başa. Sen de yat. Ah vuramadım onu. Sen yat bakayım. Sen de yatma. Ben yattım.
Oğlum benim mermiler gitmiyor.
Oo. At al sniper headshot yedim. Adam kulaklarımı zonklattı. Abi adamlar çok kalabalık. Biz az eksik miyiz biz ya?
Ben şeyi zoom'u ayarlayamadım o rangefinder'ı.
Onu anlatacağım ben sana abi. Of.
Geldim. Geldim bacım.
<laughs>
Sen mi kaldırdın?
Yok ben kaldırmadım abi. Ben sniper şu an. Çok hareket ettiklerinde vurması zorlaşıyor ya. O C S'deki kadar iyi değilim. Oo, çok iyiyim. Şimdi A'yı Ma'yı alamadık ya. Oyun kayıp edeceğiz. Kaybedeceğiz. <laughs> Ah!
Aldım bakalım belki işe yarar. Ama bir şey
Night'tan takılmış siteye giriyoruz. Bir yemek söyleyelim diyor. Şu an hizmet veremiyoruz diyor. Bir saattir ne sikiyor bu o zaman.
Kim diyor lan?
Chat'ten. Ya yemek sepetinin sahibi orospu çocuğu bir göt veren olduğu için sitenin bok gibi çalışması normal. Sitenin bilmesi gerekiyor restoranın ne zaman açık olup olmadığını.
E, sen de mi öldün?
Allah rahmet eylesin ya. otuz kili bulur muyum acaba? Bulurum gibi. Ama sniper'la bulurum.
Aman. Sövemiyorum. Yayın mı açık senin?
Söv ya, ben de sövüyorum. Tayyip'e bile giydiriyoruz arada, bir şey olmaz. Sen Tayyip'e giydirme, sen sıkıntıya düşersin de.
Bak ya. Lan adamlar yem etti beni bildiğin. Oyundan konuşup konuşmadığını nasıl anlıyorsun?
Bilmiyorum abi. Oyundan hiç konuşmadım.
C S'de altta bir şeyler çıkıyordu. Bunda ne var?
Galiba yok. Smoke içi. Sen de yat aşağı. Sniper oynayacakmış yavşak, oynatmam. Abi Hulusi Akar arıyor, bir dakika.
Hı hı.
Emre klip al ha bunları bak. Çok manyak vuruşlar yapıyorum.
Benim stetoskop da çalışmıyor.
Kullanırız. Ne çalışmıyor abi?
Stetoskop.
Fire, shift, toggle, Discord.
Kaybettik. otuz oldu mu? otuz iki kill yeter.